Merhaba arkadaşlar, bugün birkaç kanal tanıtacağım. Hemen şuradan Çağan Çapan değil pardon, Çağan Gamer. Şu iki tane introsu var arkadaşlar. İki tane intro koymuş. Şöyle Template Çağan Gamer, artık izlerseniz. Bir de Plata Yıldız. Plata Yıldız şöyle. Bak gördüğünüz gibi 33 video, 72 abonesi var. Plata Yıldız şöyle. Bir de beni bulamayan arkadaşlar için, pardon, beni bulamayan arkadaşlar için hemen şöyle benim şu profil resmim çıkmaz da şöyle yazarsanız C'si büyük, bakın Cansu Gamer, TR'nin T ve R'si büyük, TR yazdığınızda bak video çekme programları Cansu Gamer TR, bir abonem var. İki video mu? İki video mu? İki video. Ha, iki video. Ha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Videolara bakalım. Ha neyse, iki video diye gözüküyor. Bilmiyorum. Galiba bu videoyu çektiğim için. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de video çekme programlarını burada size gösterdim. Artık hangisini isterseniz, gönlünüz hangisini tutarsa onları yüklersiniz bilgisayarınıza. Ben de iki tane var bilgisayarımda, zaten orada gözüküyor. İki tane de olsa bir şey olmaz. Artık siz hangisini isterseniz arkadaşlar o. Bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.